Birlikte Minecraft oyn Minecraft oynuyoruz. Evet. İlk başta bir odun kırarak başlayalım. Arkadaşlar bu arada eğer buradaki seri tutarsa devamı gelecek. Eğer tutmazsa tabii ki de ne seriyi yollamayacağım. Birinci bölümdeyiz bu arada. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız eğer like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Bu arada zengin fakir gelmesini istiyorsanız eğer yine like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın ne istediğinizi, ha, hangi oyun istediğinizi ben hemen indireyim. Bu arada beta'da olsun. Bilgisayarda çünkü oyun çekemiyorum video. Çekme uygulaması yok. İndirmiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Evet. Bu arada sesi birazcık kısayım bence. Arkadaşlar ses kıstım baya baya. Ekmeği de şuraya koy. Bence ses az olsun ya. Hadi bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben tuş boyutunu ben büyüteceğim. Ben aç olmuyor. Bir dakika arkadaşlar, hemen videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ise uç double aç. Hemen kırayım. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Oh be. Ondan sonra madene inelim. İlk Minecraft oynadığım zamanlar aklıma geldi ya. Daha yeni oynuyordum böyle. Galiba o zamanlar ben dördüncü veya beşinci sınıftaydım. Ee, Antalya'dan arkadaşlarım geldi, benim komşunun çocukları. İşte bana Minecraft diye bir tane oyun vardı. Zaten, zaten ben o zamanlar deneme sürümünü oynuyordum. Orijinal sürümün hilelisini göstermeyi öğrettiler bana. Şimdi maden arayacağım. Maden arayacağım arkadaşlar şimdi.
Bir dakika, şunu da ben bir kesebilir miyim? Hazır ne güzel yemek. Kaçtı ya. Köy. İşte arkadaşlar köy buldum. Köy nasıl çok kolay bir şekilde bulunur. Bundan sonra köyü yağmalayalım. Bu videoda demir sete geçiş yapacağız arkadaşlar. Aa, aa. Video durdu. Arkadaşlar devam ediyoruz videomuza. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Abi lan kapıyı. Her şey almam lazım. Yapma. Hadi bakalım arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, evet. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bu arada spam noktamı ayarlayayım çünkü çok fazla spam sıkıntı giriyor. Spam ayarlayacağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bugünü bitirelim. Bir sonraki bölümde kendime şu kısma, tam şu kısma bir tane ev yapacağım. Şu anlık şu an arkadaşlar şuradaki hayvanları katledelim. Hepsini katlettik. Tıkırık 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 Abdurrahman tıkırık tıkırık. Bunu da katlettik. Bunu da katlettik. Bunu da katlettik. Güzel. Şimdi kuşların hepsini alalım. Yağmayı çok severim. Yağmayı çok severim. Yağmayı çok severim. Öyle de Hadi arkadaşlar ben e, videodan sonra da oynarım. Daha çok kasılırım birazcık ve yani video dışı kasımı yok ya. Video dışı bir de server'a elimi bile atmayacağım arkadaşlar. Nerede bitirdiysek orada başlayalım. Evet arkadaşlar. Aa, çok fazla lan bunun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada ne dediğimi duymamış olabilirsiniz. Sesim boğuk geldi daha demin. Ee, şey demiştim arkadaşlar. Ee, tam e, mesela şu anda ne demiştim ama bir sonraki bölüm oynamak yok arkadaşlar. Hile diyorlar çünkü oynayınca da. Öyle bir sonraki bölüm değil de hani şey daha oyun dışı oynamak. Oynayınca hemen hile diyorlar. Kaç tane çitim oldu? Çitim. Tam otuz yedi tane olur. Arkadaşlar şimdi spawn point'imi alayım. Spawn point'imi. Köyün. Ben de tuzak sandım lan. Arkadaşlar çok iyi. Sonra bilinmeyen harita var. Ha, çocuğun evi galiba burası. Yerdeki Allah şunu çabuk çabuk al eline. Bir de şunu ortaya koyma ya. Buraya geçici olarak yerleştireceğim arkadaşlar ben. Hadi bir crafting table yapabilir miyim acaba? He? Oyun Bey. Tamamdır arkadaşlar. Şunu şöyle bir koyalım. Şu ikisini de şöyle. Bir tanesi şöyle. Bir tanesini de böyle koyayım. Arkadaki camı da alalım arkadaşlar.
Şuraya da bir tanecik bir çit ekleyebilir miyiz? Cam yerine çit daha güzel. Şunu işte sandıkları birleştirelim. Tamamdır, birleşti. Ondan sonra şuraya da bir tanecik bir yatak atalım. Yatak yani. Envanterim neymiş? Şimdi yeniden doğmasını ayarlayalım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hoşçakalın ve bay bay.
Evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Bize gidelim.